Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şekersiz fıstık ezmesi yapıyoruz. Önce kabuklarından ayırdığımız iki yüz gram fıstığımızı renk değiştirene kadar kavuruyoruz.
Halim yamandır bir gün beni
Rengi değiştikten sonra fıstıklarımızı robotumuza alıyoruz.
Kalbin yanarsa bir kor gibi, anla nasıl seni sevdiğimi. Dibi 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 da,
Fıstıklarımızı karıştırmaya başlıyoruz. Birazcık çektikten sonra içerisine bir yemek kaşığı bal ilave ediyoruz.
Korkuyorum kaybetmekten.
Daha sonra bir çay kaşığı hindistan cevizi yağı koyuyoruz.
Sensiz dünyam sanki bomboş.
Ara ara fıstığımızın kıvamını kontrol ediyoruz.
Hayat ne hoş.
Tekrar çekiyoruz. Fıstığımızın kıvamına bakıyoruz.
Söylesin o gözler bana beni
İçerisinde pütür kalmayacak şekilde iyice çektiyse kıvamı olmuş demektir. Bizim fıstığımızın kıvamı olmuş. Daha sonra fıstığımızı kavanoza alıyoruz.
Sensiz yaşamak var ya daha zor inan ki ölümden. Korkuyorum kaybetmekten, eski yalnız günlere
Şekersiz fıstık ezmemiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.